Asla arkana bakma. Cinderella ayakkabısını almak için dönseydi prenses olamazdı. Yaşamı boyunca herkes birini bulur ama birbirini bulmak çok az insana nasip olur. Aptal bir adamı yönetmektense akıllı bir erkeğin her dediğine boyun eğmek daha güzeldir. Gençken evlenin. Çünkü yaşlanınca insanın aklı başına gelir. Akıllı bir insan da asla evlenmez. Sizi acıdan kurtaracak iki yol var. Hızlı bir ölüm ve uzun bir sevgi. Ben her zaman yaşlılar gibi olgun düşünen gençlere, gençler gibi neşeli olan yaşlılara hayranımdır. Zaten neşeli olanlar hiçbir zaman yaşlanmazlar. Mutlu bir evliliğin sırrı hayatın boyunca yanında hiç sıkılmayacağın bir ev arkadaşı bulmaktır. Eskiden haklı olduğumu karşımdakine anlayana kadar anlatırdım. Şimdi kendim anladığım an susuyorum. Kendi zihninde düşünce üretemeyenler düşünmeyi başkalarına devretmiştir. Sağlıklı ve uzun yaşamak için yarısını yiyin. 2 kat yürüyün, 3 kat gülün, sınırsız sevin. Kölelere asla özgür olacakları kadar ödeme yapmazlar. Hayatta kalmalarına yetecek kadarını verirler ki çalışmaya devam etsinler. Ne çok gülmüşümdür. İçinde binlerce kötülük bulunan ama kendini iyi biri zanneden zayıflara. Ben insanları terk ettim. Çünkü ahlakım ahlaklarıyla, düşüncelerim düşünceleriyle uyuşmuyordu.
Karşınızdaki insan sizi neyin üzeceğini bildiği halde onu yapmaya devam ediyorsa bunun adı hata değildir. Düpedüz sizi gözden çıkarmış demektir. Sonunda üç şey önemlidir. Ne kadar sevdiğin, ne kadar nazik yaşadığın ve senin yazgında olmayan şeylerden nasıl zarafetle vazgeçebildiğin. İnsan kendi sıkıntısını kendisinin yarattığını fark etmedikçe değişmek için motivasyonu olamaz. Dünyadaki en sert element sevmekten vazgeçmiş bir kadının yüreğidir. Kirli bir camdan bakıp herkesi ve her şeyi kirli sanıyorsunuz. Bütün değişimler başlangıçta zor, ortasında karmaşık, sonunda muhteşemdir. Acıyı durdurmanın bir yolunu bulamayınca yaranla yaşamayı öğrenirsin. Bir gün dönüp geçmişe baktığınızda mücadelelerle geçen yılların hayatınızın en güzel yılları olduğunu fark edeceksiniz. Senin kendini nasıl gördüğün, başkasının seni nasıl gördüğünden çok daha önemlidir. Biliyor musun, her şeyden haberim var ama bazı şeyleri bilmek istemiyorum. Zihninizi kirleten insanlardan uzaklaşmayı öğrenmeye olgunluk denir. Barış için çok sayıda akıllı insan gerekir. Ancak savaş için tek bir aptal yeterlidir. Ağır ağır ölürler. Okumayanlar, müzik dinlemeyenler, vicdanlarında hoşgörüyü barındırmayanlar. Hiç kimse başkalarının kendisini üzmesine izin verecek kadar iyi niyetli olmamalıdır. Ben sizin ne istediğini bilmeyen yanınızla savaşamam.
Savunmasız varlıklara iyi davranırsanız, düşlerinizin gerçekleşmesi için dilek ağaçlarına çabut bağlamanıza gerek yoktur. Olgun ve akıllı kişilerde zerre kadar kibir bulunmaz. Meyvesi çok olan ağacın dalı başını yere eğer. Hayat bu. Zaman gelir, her şey bir anda son olur. Hayat bu. Son dediğin an her şey yeniden can bulur. Fazla ısrar etmemeli insan. Elinden gelenin en iyisini yapıp beklemeli. Vazgeçeceği noktayı çok iyi bilmeli. İnsan olmadıktan sonra güzel göz, güzel kaş, sırrım gibi boy herkeste var. İnsan dediğin yüreğiyle, inceliğiyle insan olmalı. Evrensel bir nimet olan sessizlikten zevk alabilenler dünyanın en mutlu kişileridir. Güzel bir ruha aşık olan ona sonsuza kadar sadık kalır. Çünkü sevdiği şey ebedidir. Zalimlerin çarkı cahillerin çalışmayan kafalarıyla döner. Şimdiki boş vermişliğim bir zaman çok önemsemişliğimin sonucudur. Gülümsemek ve sessiz kalmak iki güçlü silahtır. Gülümsemek birçok sorunu çözer. Sessiz kalmak ise birçok sorundan kurtarır. Her şey ilgimi çeker ama hiçbir şey beni avucunda tutamaz. Kimse bir başkasını yargılayabilecek kadar kusursuz değildir. Ama bazıları bu hakkı kendinde görebilecek kadar hadsizdir. Seçmiş olduğunuz ve karar verdiğiniz şeylerin bedelini siz ödersiniz. Size akıl verenler değil. Hayatta öğrenebileceğiniz en iyi derslerden biri nasıl sakin kalacağınızı öğrenmektir. Sakinlik süper bir güçtür.
Bir süreliğine yalnız kalmak tehlikelidir ve bağımlılık yapar. Çünkü ne kadar huzurlu olduğunu görünce artık insanlarla uğraşmak istemezsin. Ne kadar değişirsen değiş. İlk nerede mutlu olduysan hep oraya çevirirsin kafanı. Keşke hastalıktan değil de cehaletten ölse insan. Mesela bencillik ve kibir gibi. Beyinlerimiz savaşsın isterdim ama görüyorum ki silahsızsınız bayım. Yara sıcakken acımaz hemşireciğim. Hele bir kere soğumaya başlasın. Bir iple intihar da edebilirsin, salıncak da kurabilirsin. Hayatının ipleri senin elinde. Galiba insanlar böyle. İstedikleri gibi biri olmayınca seni kötü ilan ederler. Ağaçta duran kuş dalın kırılmasından hiç korkmaz. Çünkü onun güveni ağaca değil, kendi kanatlarınadır.